Dolunay meditasyonuna hoş geldiniz. Bu dolunaydaki odağımız dayanıklık, yüksek enerji seviyesi, topraklanma enerjisi ve güçlü sabır üzerine kurgulanacaktır. Bu dönemde yine olduğu gibi spiritüel enerji seviyenizi yükseltmenizi, stres ve negatif enerjilerden arınmanızı ve içsel gücünüzle kendinizi iyileştirme bilgeliğiyle yenilenmenize davet ediyorum. Bu dolunay özel bir dolunay. Çünkü aynı ay içerisinde ikinci bir dolunay yaşıyoruz. Mavi ay. Bu özelliğiyle de başarma yolculuğunuzda size güven ve cesaret katacaktır. Hazırsanız başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge, rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin, yavaş, sevgi dolu nefes alıp verin. Nefes alın ve verin. Rahatlayın. Şimdi nefesinizin rahatça kendi doğal ritminizde akmasına izin verin. Topraklandığınızı ve dünya ile bağlandığınızı hissedin. Şimdi zihninizi boşaltın ve kalbinizi etrafınızda olan evrenin enerjisine ve ışığına açın. Gökyüzüne bakın ve dolunayı görün. Üzerinizde parlayan enerji dolu ışığını hissedin. Gezegenimizdeki tüm canlılara ve size bağlı olan dolunayın güçlü bilgeliğine ve enerjisine güvenin. Dolunay zamanı bir doruk ve serbest bırakma dönemidir. Şimdi artık hayatınızda istemediğiniz şeyleri aklınıza getirin. Artık size hizmet etmeyen, serbest bırakmak istediğiniz şeyleri, eski beklentileri ve alışkanlıkları bırakın. Onları her nefes verdiğinizde gönderdiğinizi hissedin. Tüm negatif enerjilerin, duyguların ayın parlak ışığında kaybolduğunu izleyin. Yenilenmiş bir cesaret duygusuyla özgüveniniz büyüyor ve genişliyor. Dolunayın ışığıyla kendinizi daha topraklanmış ve şarj olmuş hissediyorsunuz. Bunun tadını çıkarın.
Bu dolunay size sınırsız dayanıklık imkanı veriyor ve sizi tam da hedefinizi gerçekleştirme noktasına yaklaştırıyor. Bu enerjiyi kullanın. Şimdi tam zamanı. Sorun. Hayatınızın hangi alanında en fazla dayanıklığa ihtiyacınız var şu an? Hedefinize ulaşmak için nasıl kullanabilirsiniz? Bunu imgeleyin ve görselleştirin. Her nefesinizle içinizdeki dayanıklılığın genişlediğini ve güçlendiğini hissedin. Değişim başladı. Hedefinizin gerçekleştiğini hissedin. O muhteşem dolunayın ışığı size yardımcı oluyor. Hem kendinizi keşfediyorsunuz hem de içsel gücünüzü büyütüyorsunuz. Nefes alıp verdikçe içinizdeki gücün, cesaretin, güvenin genişlediğini ve yayıldığını fark edin. Yeni döngü başladı. Değişimi yaşarken sizin güçlenmiş ve yenilenmiş olduğunuzu hissedin. Güçlü enerji, tutku, dayanıklık tam olduğunu fark edin. Dünyaya bağlılığınızı, şehvetli gücünüzü ve sonsuz varoluş yolculuğunuzu her nefesle içinize çekin. Nefesinize odaklanın. Bu güzel duyguda kalın ve yeni döneme enerjik bir şekilde başlayın. Hazır olduğunuzda derin bir nefes alın. Ayak ve ellerinizi biraz oynatın. Odağınızı yine odaya getirin ve yavaşça gözlerinizi açın.
Gitmeden önce bu dönem için güçlü bir olumlama kullanmak isterseniz şundan faydalanabilirsiniz. Şöyle söyleyebilirsiniz. Sonsuz dayanıklılığım var. Hayatı onaylayan bir şekilde ve herkesin yararına vasiyetimi yerine getiriyorum. Sonsuz dayanıklılığım var. Hayatı onaylayan bir şekilde ve herkesin yararına vasiyetimi yerine getiriyorum.